Sen sevmiyor olabilirsin bebeğim. Ben yiyeceğim. Tamam ver. Ver. <laughs> Üç kağıtça. Ha, bunu kır kır. Kır. Bebeğim kır. Beraber yiyelim işte. Hayır ben kıramam. Benim dişim acıyor. <laughs> Tamam alabilirim. Tamam. Oh. Bir parça sana, bir parça bana. Hı. Kır. Tamam ben alayım. Ben alayım. Aşkım. Ay kırdıktan sonra babaya ver. <laughs> Ver. Hani biz bölüşüyorduk. Bana da ver. Bulut. Al bunu kır. Ah. Kıramıyorum bebeğim. Kır şunu ya. Tamam alayım. Alayım. Hayır. Alamıyorum. Sen kıracaksın ben yiyeceğim. Manyak. Valla benim dişlerim o kadar sağlam değil. Bitti. Seni yerim lan ben seni. Babasına fındık kırıyor. Sen de baban gibi fındık mı kırıyorsun lan? <laughs> Şey. Öpücük ver.